yirmi yıl. Amerika'nın en üretken seri katillerinden biri tam yirmi yıl boyunca adeta bir hayalet gibi yaşadı. Bu, onun karanlık zihninin ve adaletin onu yakalamak için verdiği o amansız mücadelenin hikayesi. İşte bu soru. Bu soru dedektifleri yıllarca uykusuz bıraktı, bir şehri paranoyaya sürükledi ve cevabı bulunana kadar da peşlerini hiç bırakmadı. yirmi yıl. Düşünebiliyor musunuz? Bir nesil büyüdü bu sürede. Ama o, gölgelerin arasında kurbanlarını avlamaya devam etti ve arkasında neredeyse hiçbir iz bırakmadı. Her şey ismini tarihin en korkunç suç dosyalarından birine verecek olan o nehrin, yani Washington'daki Yeşil Nehir'in serin sularında başladı. Aslında o gün balıkçı suda bir şeyin takıldığını fark ettiğinde önce önemsemedi. Belki bir mankendir diye düşündü. Ama küreğiyle kendine doğru çektiğinde gördüğü manzara hayatının kabusu olacaktı. İşte o an Amerika'nın en uzun ve en masraflı insan avlarından biri resmen başlamış oldu. Ve cesetler otopsi masasına geldiğinde dedektifler çok daha korkunç bir detayla karşılaştılar. Bu sadece bir cinayet değildi, bu bir ritüeldi. Kurbanların vücutlarına yerleştirilen o tuhaf taşlar. İşte bu katilin adli tıp bilimine bıraktığı karanlık imzasıydı. Ve polise şunu söylüyordu: peşinde olduğunuz kişi tek bir avcı. Peki ama nasıl olur da böyle bir canavar toplumun içinde hiç fark edilmeden bu kadar uzun süre kalabilir? Cevap oldukça basit ve bir o kadar da ürkütücü. Çünkü en iyi saklanma yöntemi herkesin gözü önünde olmaktır. Gary Ridgway'in en büyük silahı buydu işte, sıradanlık maskesi. Dışarıdan bakıldığında o, işine gidip gelen, komşularıyla selamlaşan, hatta kiliseye gidip İncil okuyan bir aile babasıydı. Bu normal, hatta sıkıcı imaj, dedektiflerin aklındaki canavar profiliyle asla uyuşmadı. Bu yüzden de Ridgway yıllarca adeta görünmez olmayı başardı. Bir canavar nasıl doğar? Psikologlara göre cevap genellikle çocukluğun karanlık dehlizlerinde saklıdır. Ridgway için bu karanlık, otoriter annesinin onda yarattığı derin utanç duygusuydu. Özellikle kronik yatak ıslatma sorunu yüzünden annesinin onu herkesin içinde aşağılaması, içindeki o kontrol arzusunu ve kadınlara yönelik nefreti bir ömür boyu körükleyecekti. Hadi gelin şimdi soruşturmanın o yirmi yıllık zorlu sürecine kaçırılan inanılmaz fırsatlara ve dedektiflerin bir hayaleti nasıl kovaladığına daha yakından bakalım. Düşünün, soruşturmanın daha en başındalar. Bir tanık kurbanlardan birinin en son Ridgway'in kamyonetine bindiğini söylüyor ve polis doğrudan katilin kapısına gidiyor. İşte bu an her şeyin çözülebileceği andı. Ama Ridgway o kadar sakin, o kadar normaldi ki polisleri masum olduğuna ikna etti. Adalet katilin elini sıkıp kapıdan geri döndü. İşte o meşhur sıradanlık maskesinin gücü. Polisin sorgu sonrası tuttuğu raporda yazan bu cümle aslında tüm fiyaskoyu özetliyordu. Bir canavarın bu kadar normal olabileceğine kimse inanamamıştı.
Ve bu son da olmadı. Yıllar sonra bin dokuz yüz seksen yedide evine bir baskın daha yapıldı. Ama Ridgway izlerini temizlemekte bir ustaydı. Evde hiçbir şey bulunamadı ve yine serbest bırakıldı. İşte o noktadan sonra dosya çözülemeyenler rafında tozlanmaya bırakıldı. Soruşturma tamamen çıkmaza girince dedektifler tarihin en tuhaf hamlelerinden birini yaptılar. Bir canavarı anlamak için başka bir canavardan, yani o sırada hapiste olan Ted Bundy'den yardım istediler. Bundy'nin katilin kurbanlarını neden nehir kenarlarına attığına dair yaptığı analizler dedektiflerin kanını dondurmuştu. Yıllar geçti, umutlar tükendi, özel ekip dağıtıldı. Ama kimsenin hesaba katmadığı bir şey vardı, bilim asla uyumuyordu. Ve yirmi yıl sonra sahneye kimsenin görmediği mikroskobik bir tanık çıkacaktı. doksanlı yıllara gelindiğinde artık herkes katilin ya öldüğüne ya da hapse girdiğine inanıyordu. Umutlar tamamen tükenmişti. Ama o ilk günden beri davanın içinde olan dedektif Dave Reichert, o asla pes etmedi. Bu dava onun için kişisel bir mesele haline gelmişti. Ve iki bin bir yılında Reichert'ın ısrarlarıyla o eski delil torbaları laboratuvarda yeniden açıldı. O zamanlar işe yaramayan mikroskobik sperm kalıntıları artık devrim yaratan yeni D N A teknolojisiyle analiz edilebiliyordu. Kurbanlardan bir profil çıkarıldı ve sistemdeki şüphelilerle karşılaştırıldı. Ve sonuç bin dokuz yüz seksen yedide Ridgway'den alınan örnekle birebir eşleşiyordu. Bingo! yirmi yıldır aranan o hayaletin, o gölgenin, o kabusun artık bir adı vardı. Maske artık düşmüştü. Şimdi sıra o maskenin altında yirmi yıl boyunca saklanan korkunç gerçekleri ortaya çıkarmaktaydı. Yakalandığında Ridgway'in elinde tek bir koz vardı, bilgi. Kurbanların yerlerini sadece o biliyordu. Ve bu bilgiyi idam cezasından kurtulmak için savcılıkla pazarlık masasında kullandı. İtiraf etmeye başladığında ise ortaya çıkan sayı herkesi şoka uğrattı. Bu anlaşma çok tartışmalıydı. Ridgway'in hayatını kurtarmıştı ama diğer yandan yıllardır sevdiklerinden bir haber bekleyen onlarca aileye de acı da olsa bir son, bir mezar yeri vermişti. Ridgway, dedektifleri haftalarca ormanlık alanlarda gezdirerek cinayetlerinin haritasını çıkardı. Yeşil Nehir Katili davası bize şunu gösteriyor. Bir katil ne kadar zeki, ne kadar dikkatli olursa olsun geride her zaman görünmez bir tanık bırakır. Ve bazen adalet, o tanığın konuşacağı doğru teknolojiyi bir mikroskobun altında yirmi yıl boyunca sabırla beklemek zorundadır.